Hazreti Hatice Validemiz gömüldükten sonra devamlı bir şekilde yeşillik çıkıyormuş.
Hı hı. Nereleri ziyaret edeceğimizi en baştan anlatır mısınız hocam?
Tamam. Cennetül Mualla, Cin Mescidi, Şeceriye Camisi, bunun alt tarafındaki olan ve ondan sonra e, Cennetül Mualla'da Hazreti Hatice anamız, Abdülmuttalip, Ebu Talip, Peygamber Efendimizin çocukları, Zeynep, Rukiye, e, Fatıma, onlar küçük çocukları var ya, onların iki tanesi e, Medine'de.
Evet.
Bunlar da burada. İşte Amine, Amine anamız, Abdullah babası, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin babası. Bunlar e, Cennetül Müalla'da kalıyor ve bütün sahabeler, çok sahabe de var. Ehli beytler var.
Buraları yürüyerek mi gezeceğiz hepsini?
Cennetül Mualla'da. Zaten yakın.
Anladım.
Yakın ve ileriye doğru böyle dolaştığın zaman çok büyük.
Anladım.
Çok büyük yani. Dolaştınız mı, gittiniz mi hiç?
Yok. İlk defa. Sizin önderliğinizde gideceğiz inşallah.
İbrahim, sağ ol, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sonra cin mescidinde olan olay. Peygamber Efendimiz'e cinler, yedi tane cin inanmıyorlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz imana davet ediyor cinlere. Ee, cinler de diyor ki biz sana inanmıyoruz, ispat et bize peygamber olduğunu.
Hı?
Sedir ağacı var önünde. Sedir ağacına yukarıya kaldırıyor köküyle beraber. Öbür camiye doğru, Seceriye Camisi'ne doğru getiriyor. Onlar da Müslüman olduklarını söylüyorlar. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah diyerek cinler de inandıktan sonra cinlerin de e, inançları fazlalaşıyor.
Anladım.
Burası da cin mescidi.
Anladım.
Sedir ağacının da şu anda bu şeyde olduğu e, rivayete göre bilmiyorum iyice ama burası orada olduğu biliniyor.
Anladım.
İşte Şeceriye'nin önünde.
Tamam hocam, teşekkür ederim. İnşallah gezimizin kalanında da bu şekilde güzel güzel anlatmanızı bekliyoruz.
Ben değil. <laughs> Erkek hocalar anlatır.
Osman hocam anlatacak. Tamam.
Keşke ben anlatabilsem ama anlatırım.
E ne güzel anlatıyorsunuz işte.
Aynen bu şekilde. Bayan hoca diye bana anlattırmazlar ama ben anlatırım.
Tamam.
Ve on iki bin tane dağ var. Bu Zemzem tavır var ya. Zemzem tavır.
Evet.
Zemzem tavırın öbür tarafında on iki bin tane dağ varmış. Bu on iki bin dağda aslanlar, kaplanlar çokmuş. Bu aslan ve kaplanları yakalamak için Hazreti Hamza o kadar çok güçlüymüş ki O kadar güçlü pençesinden tuttuğu birlikte boynunu sıkarmış. Tamam mı? Ve yine bir gün e, Ebu Cehil'in oğlu, bir de Ebu Cehil, müşrikler Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e deve işkembesinin içine koymuşlar. Ve sahabenin birisi e, atına binerek on iki bin dağın arasında bulmuş Hazreti Hamza'ya. Demiş ki senin yeğenine çok e, çile çektiriyorlar, işkembe koydular. O da demiş ki benim yeğenime hiç kimse dokunamaz. Ve çok kıymetli olduğu için acele geliyor, bakıyor Peygamber Efendimiz'e çile, işkence çektiriyorlar. Ve Ebu Cehil'e bir tokat vurmuş. Sen benim yeğenime nasıl çile çektirirsin? Çok kıymetli olduğu için e, Medine'de ondan herkes, Mekke'de herkes ondan korkarmış Hamza'ya. Sonra ya demişler Hamza bak sen, sana, sana vurdu, e, sana hakaret etti Hamza. Şey, e, o da demiş ki sakın dokunmayın. Eğer o Müslüman olursa işte o zaman bizim halimiz harap diye Hazreti Hamza'ya dokunmamışlar. Ve bundan sonra benim yeğenime hiç kimse laf söyleyemez, arkasında ben varım. Ve Vahşi tarafından da, tarafından da öldürülüyor Hazreti Hamza. Onu da biliyorsunuzdur.
Siz anlatın hocam.
Hamza e, Hindu var ya, Hindu'nun kardeşiyle babasını öldürüyor. Öldürünce de Hindu buna çok böyle çok böyle stres olmuş, sinir olmuş. Bundan intikam alacak artık. Tamam mı? Vahşi'yi buluyor. Vahşi'ye diyor ki dile benden ne dilersen yeter ki Hazreti Hamza'yı öldür. Okçular Tepesi'nde Uhud Savaşı'nda Vahşi gizlenerek öldürüyor ve kalbini yarıp, içini yarıp ciğerini çıkarıyor. Hindu da sinirine onu alıp çiğneyip tükürüyor. Vahşi yaptıklarına pişman olduktan sonra Müslüman olmaya karar veriyor. Peygamber Efendimiz'e haber gönderiyor. Diyor ki ben çok pişmanım. Ben e, sizin dininize dönmek istiyorum. Sonra Peygamber Efendimiz ama diyor ki sakın benim gözüme gözükme. Ölünceye kadar seni her gördüğümde amcam, çok sevdiğim Hamza, Hamza'yı hatırlıyorum. O da hiç gizli gizli ibadet yapıyor. Peygamber Efendimiz'e hiç görünmüyor. Bu şekilde ömrünü Vahşi'de geçiriyor ve sahabelerden oluyor.
Şimdi otobüsten indik, yürüyerek devam ediyoruz.
Muhammed şu işi yaparsan sana iman edeceğiz. Yani burada da dediler ki bak ya Muhammed, madem sen peygambersin, Allah'ın efendim gönderdiği bir peygambersin, öyleyse şu ağaçlara söyle, sana gelirse biz de iman edeceğiz dediler. Allah Resulü tabi Cenab-ı Hak'tan ne isterse o veriyor. Çünkü Allah gönderdi onu. O da ağaçlara işaret etti gelin diye, köklerinden sıyrılarak böyle efendim kitapta böyle şey yapıyor. E, sallana sallana geldi Allah Resulü'nün yanına. Ne dediler? Ya çok büyük büyücü ya, çok büyük tılsım yapıyor, büyü yapıyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor. Ama yine inananlar yine inandı yani, inananlar oldu ama yine o da gelsin de inanalım senin peygamber olduğunu olduğunu diyenler yine inanmadılar. Değil mi? Onlar ne yaparsan yap, onlar inanmazlar. Allah da öyle diyor zaten. Habibim sen onları ne yaparsan onlar iman etmezler. Evet. İşte onun için buraya Şecere Mescidi deniyor. Şecere ağaç demek. Şecerenin şeyi ağaç.
Burası ağaç mescidi.
Evet.
İçine girmeyeceğiz ama şöyle kabaca dışından gösterelim.
Evet. Her taşın olduğu yer kabristan.
Evet. Burası Cennetül Mualla. Sahabelerin, Peygamber Efendimizin aile eşrafının
Orası köprü. Bunun altından geçiliyor o yanına.
mezarının olduğu.
Hatice Validemiz o yanda. O köprünün üstünden Hatice Validemizin kabrini göreceğiz. Oraya dua edeceğiz. Asıl kabristan Hatice Validemizin olduğu yer orası.
Oradan ötesi. Hazreti Hatice Mekke'nin en zengin kadınlarından birisiydi.
Evet.
Mezarının nerede olduğu bile zor belli.
İşte o taşların olduğu yer hep mezar mı hocam?
Efendim.
Her bir taşın olduğu yer hep mezar.
Evet. Bu taşların olduğu yerin hepsi mezar ama e, burada ben şurada gördüydüm. Şu ileride gördüm. E, açıktı yani. Böyle şeyler var. Betonlar var. Betonları açıyorlar. Şeyi içeri koyuyorlar.
Genel.
Cenaze içeri koyuyorlar. Geri kapatıyorlar. Yani böyle hemen çabuk çabuk gidip gelmelerinin sebebi de ben onu gördüm. Bilmiyorum yani. Çünkü mezarlar hazır. E burada da herhalde çabuk çürüyor.
Ha, evet.
Tamam mı? Sıcaktan daha çabuk çürüyor herhalde. Bilmiyorum, günahlarını almayayım. Hani o gazeteciyi kaybettikleri gibi <laughs> burada kaybediyor.
Bunları da üfürüyorlar mı hocam?
Bilmiyorum artık, Allah bilir. Yoksa bu kadar e, şey, cenaze her gün kaç tane kılınıyor. Ama ben orada kabri gördüm yani, şey üzeri açık. Taşları böyle koymuşlardı. Altı kabirdi. Demek ki getirip oraya koyuyorlar diye düşündüm.
Bizim geçen sene hacılara vardık biraz oradan.
Çeviriyorum. Evet, Hacer abla her videomuzda mutlaka gösteriyoruz.
Kankam be.
Kendisi gelirken Hamza'ya bakacağım diye beni kandırdı.
Kan.
Ama daha bir kere bakmadı.
Baktım baktım.
Nerede baktın?
Yalancı damat yalan söylüyor.
İyi hadi ben yalancı olayım. Bunlar neci burada böyle? Evsizler mi?
Evet kardeşlerim, burası Cin Mescidi. Cin Mescidi ne demek? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem burada cinlere Kur'an okudu. Hatta sahabenin birisi, ismi aklıma gelmiyor. Onu buraya gelince çizgi çizmiş, demiş ki buradan bu yana geçme sen demiş sahabeye. O sahabeye. O da bu tarafa geçmemiş. Daha sonra daha sonra burada gelip cinlere Kur'an okudu. Burada geliyorlar, Allah Resulü'nün Kur'an'ını dinliyorlar. Rahman suresi okuduğu da rivayet ediliyor. Burada Kur'an'ı dinleyince o cinler, Resulullah'ın Kur'an'ını diyen, dinleyen cinler Müslüman oluyor. Allah'a iman ediyorlar, peygambere iman ediyorlar ve buradan gittikleri zaman kendi kabilelerine diyorlar ki biz çok güzel bir Kur'an dinledik. Biz Müslüman olduk, siz de Müslüman olun, siz de iman edin dediler. Onların da bazıları iman etti, bazıları iman etmediler. Tamam mı? Ondan sonra buraya Allah Resulü'nün Kur'an okuduğu yere, Allah Resulü'nün burada cinlerin dinlediği yere daha sonra mescit yapıldı. Tabi Allah Resulü zamanında değil, daha sonra yapıldı.
Tuğba abla. Şunu şöyle tutsana. Ben geleceğim.
Çünkü Allah Resulü burada cinlere Kur'an okuduğu zaman daha Mekke'yi fethetmemişti. Mekke'nin fethinden önce burada cinlere Kur'an okudu, cinler iman etti. Daha sonra Mekke fethedildikten sonra Resulullah'ın adına, cinleri burada Müslüman olması adına buraya mescit yapıldı. Daha sonra doksan dörtte bu mescit, bu mescit doksan dörtte eski mescit yıkıldı. doksan dörtte bu mescit yeniden yapıldı. Tamam, buranın geçmişi de bu yani. Cin mescidi demenin Allah Resulü'nün burada cinlere Kur'an okuyup cinlerin de imana gelmesi, Müslüman olmasından dolayı buraya cin mescidi deniyor. Allah Resulullah'ın şefaatine nail eylesin. Amin. Hepimizin de ziyaretini kabul eylesin. Amin.
Annemle arkadaşı bizi çek dedi. Ben de çektim. Bu da Saadet teyze. Saadet teyze. Gel yanlarına gel. Ha. Bunlar bizim grubun genç kızları.
Allah razı olsun.
Amin cümlemizden.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Razı olsun. Şu karşı taraf galiba Hazreti Hatice validemizin mezarının olduğu yer. Yok, köprüden sonraki yer dedi. Şurası muhtemelen. O az önceki o e, mezarların devamı şurası.
Oradan başka, orada sonu burada mı?
Evet. Şu çitlerin arkası demir parmaklıklar var ya.
Şu yan. Ortada.
Gel çekeyim gel. Aha bu da bizim genç kızlardan biri.
Tamam.
Allah'ım yarabbim, çok ibret alınacak yerler var da Müslümanlık kolayla alınmamış.
Evet Recai abi. Evet. Burada Mekke'nin en zengin kadını yatıyor ama mezarının taşı bile yok.
Evet, evet.
Aleykümselam.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gâsikin izâ vekab ve min şerri neffâsâti fil ukad ve min şerri hâsidin izâ hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbin nâs, melikin nâs, ilahin nâs, min şerril vesvâsil hannâs.
Bunlar mezarlar. Betondan mezar.
Tuğba abla ne anlatıyorsan bize de anlat.
Hatice anamızın mezar Söğüt'ün altı.
Ee, abla anlatmış. Anlattı. Ee, Hazreti Hatice Validemiz gömüldükten sonra devamlı bir şekilde yeşillik çıkıyormuş.
Hı hı. Hı hı.
Ama devamlı koparıyorlarmış.
Amin.
Karşıda.
Karşıda yeşillik çıkıp devamlı koparılıyormuş. En sonunda herhalde söğüt ağacı çıktıktan sonra da artık koparmamışlar. Yani burada bir hikmet var yani, bırakmışlar.
Bismillahirrahmanirrahim. Elif
Şu yeşilliğin olduğu yer o zaman.
Evet, Hazreti Hatice Validemizin.
Lam Mim.
Hazreti Hatice validemizin mezarı şu yeşilliğin olduğu yermiş.
Zalikel kitab la raybe fih. Huden lil muttaqin ellezine yu'minun bil gayb. Ya Rabbi senin Hatice-i Kübra'nın yanında dua ediyoruz. Ya Rabbi el açıp yalvarıyoruz. Ya Rabbi el açmamız semaya değil. Biliyoruz sana günahsız açılacak günahsız elimiz yok ya Rab. Sana dönecek günahsız yüzümüz yok ya Rab. Sen Erhamer Rahimisin. Ala kulli şeyin kadirsin. Ya Rabbi dualarımızı kabul eyle. Rızana muvaffak eyle. Ya Rabbi tutmuş olduğumuz oruçları kabul eyle. Ya Rabbel Alemin.
Amin.
Ya Rabbi Habibi Edib'in Recep Şaban'ı hakkımızda hayırlı eyle. Hayırlısıyla bize Ramazan'a kavuştur diye dua etmişti. Biz de o duayı yaptık. Ya Rabbi bizleri hayırlısıyla Ramazan bayramına kavuştur. Ya Rabbi yapmış olduğumuz ibadetleri kabul eyle.
Amin.
Tutmuş olduğumuz oruçların kabulü için, yapmış olduğumuz tavafların kabul olması için, Allah rızası için. Hocam.
El Fatiha.
Ve Mekke'nin arka sokaklarında bir Yusuf. Saçlarını tara. Abi. Heh.
İsveç hükümeti hırsızlık yapana ceza vermiyor. Niye vermiyor? Ona bir de maaş bağlıyor o zaman. Diyor ki bir bu adamı bakamadım. Ama bir daha hırsızlık yaparsa ayvayı yedi. Yani maaşını falan vermiyor. Biz bu adamı bakamadık, bu adam hırsızlık yaptı. Onun için ceza vermiyor.
Mantığa bak. Ben de.
Ama hırsızlığı yapanlar da hep Araplar.
Ben de içimden şey geçiriyordum. Eğer burası Türkiye hükümetinde veya işte Osmanlı'da veya bir Avrupa hükümetinde olsaydı bur buralara var ya hiç ev mev yaptırmazlardı. Buralar hep şey olurdu. Turistik alan.
Ha geliyor.
Ya gençler arkada kalıyor. Yaşlılar hadi neyse benim gibi yaşlıysa. Allah Allah. Ya ben önde giderken siz arkada kalmaya biraz şöyle düşünmüyor musunuz ya? Hadi bakayım yürüyün. Hadi İbrahim.
Doğru söylüyorsun hocam.
Hadi arkadaşlar.
Yürüyünce böyle sandalyeleri açıp oturmak istiyorlar. Bak.
Ben de bıraktım.
Osmanlı yapısı belli mi?
Ha?
Osmanlı yapısı belli.
Belli evet, buradan bu yapıların Osmanlı'dan kendisi
He, bir anne gibi olmuş. Bakım olmayınca ne olacak?
Bir yere bir şey yapıldığı zaman cami yapılır. Cami yapılmadan önce cami yarım bırakılıp da hamam yapılan yer neresi? Cami yarım bırakmış. Ondan sonra hamamı yapmış. Ondan sonra cami yapmış.
Bir yapamayayım. Çiftlerinde şu an.
Selimiye Camisi.
Selimiye.
Selimiye Camisi'ni, Edirne'deki Selimiye Camisi'ni efendim e, kim yaptırdı?
Edirne.
Mimar Sinan. Mimar Sinan yaptırırken ustanın birisi efendim taş taşıyorlar ya. Taş taşıyan duvara koymuş. Ne koyduğu belli, ne koymadığı belli. Efendime söyleyeyim. Bunu görenler niye yapıyorsun, niye diyor böyle şey yapıyorsun? Diyor ki benim diyor yıkanmam lazım. Ben yıkanmadan bu taşı buraya koysam camide olmam diyor. Anladın mı? Mimar Sinan bunu duyuyor, caminin inşaatını durduruyor ve aşağıda e, camiden aşağıda müftülüğün orada şey vardır, hamam vardır. O hamamı yaptırıyor, ondan sonra camiye devam ediyor. Tamam mı kardeşlerim? Burası da Osmanlı Sarayı diyoruz. Niye Osmanlı Sarayı diyoruz? Burayı Osmanlılar yaptırmış. Niçin yaptırmış? Kışlası diyoruz, Osmanlı kışlası. Niye yaptırmış? Burayı Hacca gelen, hacca gelen fakir fukara burada efendim e, korunsun, burada temiz barınsın diye altı yüz kişilik buraya efendim şey yapmışlar, işte saray yapmışlar böyle. Hastanesi içinde, eczanesi içinde, her şeyi içinde, mescidi de oraya yapmışlar. Anladın mı? Ora, orası da bizim. Ha, Osmanlı yapmış. İki ne de bilmesin, buraya yazmıştım. Yalan olmasın da. bin dokuz yüz sekizde bin dokuz yüz sekizde biliyorsunuz Osmanlı yıkıldıktan sonra Osmanlı yıkıldıktan sonra efendim ee, burayı basıyorlar. Bazı gruplar efendim kabileler kendi aralarında e, anlaşıyorlar ve burayı basıyorlar. Ondan sonra buraya askeriye geliyor. Kışla oluyor burası. Yani barınma yerinden kışlaya çevriliyor. Daha sonra bin dokuz yüz on altıda da o kışlayı da buradan efendim def ediyorlar. Anladın mı? O şeyde de anlatmadım. E, unuttum. Yeni aklıma geldi. Kusura bakmayın. Orada Hatice validemiz, Abdül Yavuz Sultan Selim, Hatice validemizin orada mezarını okuduk ya şimdi kabrini. Ee, Yavuz Sultan Selim Hatice validemizin kabrinin başına şey yaptırıyor, kabrini kubbe yaptırıyor. Ee, ne diyorsunuz ona hocam? Türbe yaptırıyor. Efendim türbedar koyuyor ve türbedara da devletten maaş bağlatıyor. İşte halifelik bitince, bizim şapka devri başlayınca, bizde harf devrimi başlayınca, Abdülhamid'i de ihraç edince bunlar bayram ediyorlar. İşte buraları da zapt ediyorlar. Oradaki türbeyi de yıktırıyorlar. Efendim mezarlığın taşlarını bile attırıyorlar. Yani Hatice validemizin Hati, tabii Suudlar atıyor. Yani bizim idaremizden gidince efendim Abdülhamid'i attılar.
Evet.
Niye? Değil mi? Halifelik vardı. Halifelik gittikten sonra her şey sahip çıkan olmadı.
Evet. Sahip çıkaramıyordu.
Harflerimizi değiştirdiler. Dünyada hiçbir harf değiştiren ülke var mı?
Yok. İnkılap yaptılar.
Değil mi? Gemile, gemilerle efendim şapka getirip bu şapkaları giyeceksin yoksa asacağız denen bir ülke var mı? Yok. Ama bizde ne yaptılar? Ya bu şapkayı giyeceksin yoksa seni asacağız dediler ve astılar birçoklarını. Öyle değil mi?
Allah onlara lain ismiyle lanet etsin onları yapanlara. Yani bugün onun karşısına geçip de e, puta ibadet edenlere de Allah akıl fikir versin, şuur versin. Bizlerin de Allah ziyaretlerini kabul eylesin. İşte burası aslında kışla değil, burası hacca gelip gelen fakir fukaranın barınma yeri olarak yapılmış. Daha sonra efendim isyan başlayınca buraya askeriye kışlası olmuş. Askeriye kışlası da bin dokuz yüz sekizde efendim yine burada bir çetenin baş kaldırmasından dolayı burayı terk etmiş. Tamam mı? Allah burayı yapanlara rahmet eylesin.
Amin.
Burada hizmeti geçenlere, hatta şeyde yazıyor, elli bin liraya, elli bin liraya yapılmış burası. Buradaki şeyler elli bin liraya yapıldığı yazıyor şeyde. Tamam mı? Burası da buraya dahil olduğu, evet belli yani.
Belli zaten.
Evet. Hayır işte şey var. Orada iskeleler var ya, yakmak için iskeleleri kurmuşlar, orada duruyor işte. Buraları biraz herhalde daha önce daha kötüydü de. Biraz birkaç şey yapmışlar herhalde. Tamam mı kardeşlerim? Osmanlı kışlası denen yer burası. Efendim.
Müslümanların ayak bastığı yeri kesin. Silmek istiyorlar.
Tabii canım, Müslümanları değil de Müslümanları değil de Osmanlı bak burada dört yüz sene, dört yüz sene yazıyor şeyde. dört yüz sene burada burayı korumuş. Gelen hacıları korumuş. Efendime söyleyeyim. Gelen fakire fukaraya burada yardım etmiş. Ama çekemediler.